Herkese merhaba arkadaşlar.
Bu ne oğlum, çok kötü oldu ya.
Ne yapacağız oğlum?
Hayır oğlum, konuşmamamız lazım.
Yok mu? Bana baksana.
Ses efekti niye veriyorsun? Hu hu yaptı gelirken.
Sürekli niye veriyor?
Dedim ne oluyor?
Niye?
Bugün ne yapacağız? Bugün elimizde kelime kartlarımız, Uno kartlarımız, kulaklığımız var. Ee, bir oyun oynayacağız. Yine takımlara ayrılacağız. Bir önceki videodan hatırlayacaksınız ki ikişer takımlara ayrılacağız. Ee, takımlar karşılıklı oturacak. Örneğin Bekir'le ben bir takım olduğumuzda Bekir kulaklığı takacak ve ben bu kelimeleri belli bir süre içerisinde anlatmaya çalışacağım. Ee, bu şekilde ilerleyeceğiz. Hadi videoya başlayalım.
Evet, takımlarımızı belirliyoruz.
Ben çekiyorum ilk kartı.
Ben de çektim.
Ben de çektim.
Evet, kartlarımızı kaldıralım.
Kim çıktı?
Hüseyin ve Bekir, Mahmut ve İsmet bir takım.
İki. Vay vay. İki hemşeri kapışsın bakalım.
Eyvallah.
Müzik sesi geliyor mu acaba kameraya?
Bilmiyorum da. Evet, bilmeye çalışanın üç pas hakkı var. bir dakika süreniz var. Başlayabiliriz.
Hazırım. Lokman ver oğlum müziği.
Başladık değil mi?
üç, iki, bir, başla.
Şelale. Şelale.
Cehalet.
Şelale. Şelale.
Şelale.
Bu kelime gelmişti. Nazar.
Yatak.
Nazar. Nazar.
Tahta.
Nazar. Nazar. Nazar.
Ceza.
Nazar.
Kezzap.
Nazar.
Kettle.
Nazar.
Yeter.
Nazar. Nazar. Geç, geç ya hadi pasla.
Pas pas.
Ha? Horon.
Kolon.
Horon.
Okul.
Horon. Horon.
Otobüs.
on saniye. <laughs>
Horon. Horon.
Oku.
Horon.
Oto.
Ho. Ho.
iki, bir.
O.
Ho.
Ho.
Süre bitti. <laughs> Mükemmel bir performans.
Pas. Şarkıyı niye durdurdun?
üç, iki, bir.
Yapmak. Yapmak.
Batmak.
Yapmak.
Yapmak.
Yes. Salata.
Salata.
Ses. Ses.
Test.
Ses.
Kes.
Ses.
Tek.
Ses. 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 Ses.
Kes.
Ses.
Lan bir onu söylemedi.
Pas de pas pas.
Pas pas.
Şarkıcı.
Şarkıcı.
Adamsın. Yaşlı. Yaşlı.
Pas.
Baskı.
Battı.
Baskı.
Battı.
Baskı.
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 Baskın. Baskın.
Yanlış.
Baskı.
Kabul.
Baskı.
Tamam, şimdi kabul ettik.
Battık.
<laughs> Battık.
Ha- hayvan.
Hayvan.
beş saniye.
Eski. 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 Eski.
Süre bitti.
Kanki o kadar.
Evet, değiştik. Başlayabiliriz.
Karın.
Kahin.
Karın.
Sahil.
Karın.
Şahin.
Karın.
Salih.
Karın.
Sahil.
Hayır. Karın.
Kain, katip. Ee,
Pasta oğlum bari.
kitap ne oğlum?
Pasta pas.
Pas.
Heh. Ba ba.
Baba.
Güzel.
Spor.
Sibop.
Spor.
<laughs>
Spor.
Tipo.
Spor. Spor.
Pipo.
Spor. Si Spor.
Pimpon. Pon sonu kesin eminim.
Pasta pas.
Pimpon, King Kong. Ne?
Spor.
on saniye.
Geç pas.
on saniye.
Hamam.
Hamam.
Tokyo.
Ne?
Tokyo.
Süre doldu. Değiştik, başlıyoruz.
Düşmek.
Kupa.
Düşmek.
Pas pas.
Gemi.
Ekmek.
Gemi.
Kemir.
Gemi. Pa.
Kepek. Pas.
Mitoloji.
Domates. Son pas hakkımız. Kolay kelime seç. Pas.
Fenerbahçe.
Patlıcan.
Domates, biber, patlıcan.
Patlıcan dedi.
Fenerbahçe. Fener.
F.
Ner.
Fenerbahçe'yi anlayamadım.
Bahçe. Hayır.
Fener.
Fe, bahçe.
on saniye.
Fenerbahçe.
Yunan.
Duygu.
Yunan.
Fotoğraf.
Yunan.
Evet, süre bitti.
Oğlum sen var ya.
Abi sen efsanesin.
Abi sağ.
Efsane. Hepsini bildin. Süpersin.
Aynen.
Başlayabiliriz.
Karanlık. Karanlık.
Karanlık.
Kural.
Yunan.
Kural. Kural. Kural.
Yunan.
Kural.
Mutant.
Hüseyin sessiz anlatma stili var.
Pas.
Sessiz anlatıyor adam.
Sinüs. Sinüs.
Sidüs.
Sinüs.
Pas.
Nüs. Fason.
Fayton.
Fason. Fason.
Fayon.
Fason.
Fayans.
Fason. Son. Fason.
Faton.
Fason.
Racon.
Fason. F.
Vatos.
Fason.
Va.
Fason.
Vaton. Vaton.
Fason.
Vator.
Fason.
A few moments later.
Vatos.
Fason.
Pas.
Allah'a şükür ya.
on saniye.
Güvenilmez. Güvenilmez. Güvenilmez.
Error.
Yuva girmez.
<laughs> Evet, <laughs> süre bitti. Bayağı verimli bir süre bitti. Hepsini bildin kanka.
Ne dedi?
Hepsini bildin. Evet, değiştik, başlayabiliriz.
Kumar. Kumar.
Kumar.
İstemek. İstemek.
Yemek.
İstemek.
İstemek.
İstemek. Şahin.
Çay.
Şahin.
Cahil.
Şahin.
Pas.
İki pas hakkı.
Açmak.
Aşmak.
Açmak. Aç.
Aşık olmak.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa.
Aşık olmak.
Adam
Açmak. Aç.
Açmak.
Açmak. Ha. A dört. A dört. A dört.
Argo.
A dört.
Pas.
bitti pas hakkı.
Rüzgar.
Dükkan.
Rüzgar.
Küçan.
Rüzgar. Rüz.
Tüccar.
Evet, beş saniye.
Rüzgar.
Tüccar.
Rüzgar. Rüz. Rüz.
Dükkan.
Süre doldu.
Rüzgar.
Başlayabiliriz.
Davul.
Havuz.
Davul.
Tavuk.
Davul. Davul.
Ta.
Davul.
Kavun.
Davul.
Depas.
Çocuk.
Çocuk.
Çarşı.
Ciğer.
Çarşı.
Ciğerci.
Çarşı.
Çaycı.
Çarşı.
Çaylı. Çay.
Çarşı.
Çaylık.
Çarşı.
Çaycı oğlum. Pas.
Futbol. Futbol.
Mon onunla bitiyor.
Futbol. Fut.
Full.
Futbol.
Hadi.
Futbol.
on saniye.
E, pas.
Ülke.
Ne?
Ülke. Ülke. Ülke.
Evet, süre doldu.
Ülke.
Yok baba dönmüyor ya, bu ne oğlum?
Süre bitti. Evet.
Ülke.
Bitti mi?
İyiydin.
Hepsini bildim.
Çok hepsini bildin.
Hepsini bildim değil mi?
Oğlum bütün müziği hala.
Aynen.
Buna, buna, bu şeyi herkese söylüyorsun.
Evet.
Ses alayım ses.
Evet, değiştik. Dördüncü roundun ikinci etapındayız. Başlayabiliriz.
Başla.
Japon.
Sabun.
Japon.
Çapa.
Japon.
Pas.
Afrika.
Harfiyat.
<laughs> Afrika. Bak af.
Hanife. Ha ha.
Af.
Harf.
Bak af.
Alfabe.
Af. Af.
Pas pas.
Hayvan.
Arkadaş. Araba.
Hayvan.
Ar.
Bak hayvan.
Mahmut süper bir bilici değil mi?
Aynen ye kardeşim.
Araç.
Hayvan.
Alfa. Pas.
Evet, sürenin sonuna
Telefon.
Telefon.
geldik.
Bitti gençler.
Beşinci roundumuza geçebiliriz.
Böyle yap, tamam mı?
Başlıyorum.
Başlattım.
Vokal. Vokal.
Volkan.
Vokal.
Volka.
Vokal.
Vol, voltaj.
Vokal.
Volkan. Pas.
Yaklaştı. Hadi ya. Bitti.
Babacan.
Patlıcan.
Babacan.
Çilli Hakan geldi.
Papa.
Babacan. Babacan.
Bom.
Babacan.
Papacan.
Babacan.
Patates.
Babacan.
Babacan.
Ha? Hilal. Hilal.
Silah.
Hilal. Hilal. Hilal.
Gider.
Hilal.
Pas.
Asi.
Asi.
Oo. Evet, on saniye giriyoruz.
Dolar. Dolar. Dolar.
Kolaj.
Dolar. Do. Do. D. Do.
La, le, lo, si, do.
Do. Do. D. Do. Dolar.
üç, iki.
Dolar.
Pas.
Dolar.
Evet, süremiz doldu.
Gotik.
Evet, değiştik. Başlayabiliriz.
Görmek.
Dövmek.
Görmek.
Dönmek.
Görmek.
Dönmek.
Görmek.
Göbek.
Görmek.
Göbek.
Görmek. Gör.
Dönmek.
Gör gör. G G G.
Rönmek.
<laughs> Örnek ne?
Öyle bir yeni tür var.
Salam.
Salam.
Banka.
Banka.
Oo.
Yüzmek. Yüzmek.
Bas bas.
Sakat. Sakat.
Sakat.
Deniz. Deniz.
Deniz. Deniz, deniz.
Birlik.
Bitki.
Birlik.
Dil.
on saniye.
Birlik.
Bitki. Pas, pas.
Tutucu.
Kuşu.
Tutucu.
Tutku.
üç,
Tutucu.
Tutku, tutku.
iki, bir.
Tutucu.
Bitti.
Turşu.
Tutucu.
Durduğunu kapattı, ne oldu?
<laughs> Bitti çünkü.
Ne oldu?
Kaç bildi?
Düşman olsa gerek.
İsmet'in tokatlayan cevaplarıyla son rounda ulaşmış bulunmaktayız. Yani e, kazanmaları için arkadaşlarımızın Bekir ve Hüseyin'in bayağı bir bilmeleri lazım.
Benim kaybetme şeyim yoktu normalde de. Fayton, fayon, fayans, faton, racon, vatos.
Fason. Fason. Fas. Fas.
Evet, yapacak bir şey yok.
Geçmiş olsun, ne olsun.
Çok iyisin, çok.
Değiştik, başlatıyoruz.
Harikayız.
Başlattım.
Cennet.
Çanta. Çantacı.
Cennet. Cennet.
Gaz.
Konu. Konu.
Çocuk.
Konu.
Çoğul.
Konu.
Koğuş.
Konu.
Bayağı iyi gidiyorlar.
Pas.
<laughs> Anlaşılmıyor oğlum.
Pas. Pazar.
Ne?
Pazar. Pazar.
Paten.
Pazar. Bak.
Pastel.
Pazar.
Pa.
Pazar.
Ba. Pa.
Zar.
Pa.
Za, zar.
Ten.
Zar.
Pati.
Pas.
Pat.
Olağanüstü ikili, <laughs> mükemmel performans.
Elmas.
Elmas.
<laughs> Çok iyi.
Oo!
Kavga.
Ne?
on saniye.
Kavga.
Kavga.
Çok iyisin.
Çok iyi. Bastır on saniye.
Lastik.
Ne?
Lastik.
Kendi.
Lastik.
Geldi.
Lastik.
iki bir.
Geldik. Geldik.
Sonra değiştik, başlayalım.
Aramak. Aramak. A.
Paten, araba.
Oho! Aramak ve paten.
Aramak. Bak aramak. Pas.
Pas.
Ee, yoruyorsun beni ya çok.
İsmet o kadar yıldı ki kendi pas diyor.
Okul. O.
Okul.
Gazete.
Kanepe.
Gazete. Gazete.
Evet.
K.
Gazete.
Karate.
Gazete.
Pas pas.
En azından yakın bu sefer yani.
Hayret.
Ya hayret yani.
Bir şey, bir şey çekip açabilir miyim?
Patates.
Baskı. Baskı balata.
Patates. Bak.
Patates.
Evet. Su.
Su. Çok basit. Güzel.
Yardım.
on saniye.
Yardım.
Tarçın.
Yardım.
Geldim. Gittim. Pas pas
Yardım.
Evet, sonuna geldik.
geç.
Bir
Devam et, devam et.
makine. Kazananlar İsmet ve Mahmut kardeşim, tebrik ederim.
Saygılar sevgiler.
Kolay oldu sanki.
Tebrikler.
Kolay mı oldu yoksa?
Tebrik ederim Bekir kardeşim.
Yine de tebrik.
Mahmut'un çok yorulduğu bir video oldu.
Tebrik ederim.
<laughs>
Mahmut'un fazla yorulduğu bir video oldu kesinlikle.
Ben bilemedim. Son oyunda güzel bildim de ama güzel anlattığımı düşünüyorum.
Kazandıktan sonra sahneye çıktı arkadaş.
Vay.
Öncesinde bir şey yapamadı.
Evet, tek anlamıyla.
Gömeyim oğlum, kaybettik madem gömelim anasını.
Yani bu sana çok bağırıyordu. Sen duymuyorsan ben bir şey demiyorum.
Tamam, biraz sonra oynayacağız.
Arkadaşlar video karşınızda, buyurun.
Tamam. Bilemez.
Bir şey söyleyeceğim. Bekir sen böyle dolaşabilirsin. Bayağı tarz oldu kanka.
Yemin et.
<laughs> Harbi diyorum cidden.
Harbi.
Oğlum kafasının yanında bir kafa varmış gibi duruyor lan.
Bak onun far... <laughs> Aynen bak güzel oldu bak cidden bayağı iyi.
Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
Üç arkadaşını etiketlemeyi unutma ve abone olmayı sakın unutma.
Evet, Instagram.
Instagram'dan takip edebilirsiniz. yüz kırk dört Pixel Life.